Kursiyerlerimi dahil anlatmakta en çok zorlandığım temel konulardan biri bu. Şimdi işlem esnasında bizim bir şeye baktığımız yok. Biz son anda son yani buy tuşuna veya sell tuşuna bastığında biz artık belli bir check liste tamamlamış oluruz. Artık eğer elimiz alım veya satım butonuna gidiyorsa son bir teyit muhtaçlığı vardır. O teyit alınmıştır ve buy'a basarsın, emri girersin. Biz analiz yaparken ilk neye bakarız? Şimdi analizle işlem anı farklıdır. Örnek işlemi akşamdan yaparsın. Market yapısına bakarsın, likiditeye bakarsın, order flow'lara bakarsın, bakarsın, bakarsın. İşleme giriş esnasında senin stratejini sadece uygulamak kalır. Zaten seans esnasında işlem yapıl, analiz yapılmaz. İşleme girilir. Veya sekiz saatlik çalışma hayatının yanında sen analiz yapmazsın. Sen analizini bir gün önceden yapmışsındır. Belki de o işleme on gündür hazırlanıyorsundur. İşlem anı geldiği zaman o güne kadar hazırladığın checklist'i kontrol edersin. Yani şu değil, ben işte market kırıldı hadi işleme gireyim değil. Birden fazla fonksiyonel hareketin birleşmesiyle işlem giriyorsun. Ben kursiyerlerim dahil bunu, bunu anlatmaya çalışıyorum. Zaten bunu anlattığın zaman taşlar yerine oturuyor. Yatırımcı sabırla beklemeye artık öğreniyor. İstediği teknik şablonun, stratejinin tam anlamıyla olgunlaşmasını bekleyebiliyor. Artık şunu biliyor. Fırsat kaçmıyor. Her zaman piyasada fırsat var. Eğer senin bir stratejin varsa bu stratejiyi harfiyen uygulaman gerekiyor. Gene çok konuştuğum ama gene bilgi dolu bir içerik oldu. Görüşmek üzere.